Fethedilmesinde kendimize de bir gurur payı bu vesileyle de çıkartmış oluruz. Şu anki gördüğünüz doku o günkü dokunun aynısıdır. Ancak Çankırı Belediye'miz sağ olsunlar kendileri eski orijinalliğini bozmadan şu anki dokuyu muhafaza etmiştir. Rivayete göre kesin bir kayıt söyleyemem. Kanuni Sultan Süleyman'la araları bozulan Ebu Suud Efendi 8 yıl gelmiş burada bir öğretmenlik, yani müderrislik yapmıştır. Öğrenci eğitimini yapmış, başarmıştır. Ama bu net bir kayıt değildi. Yanlış da olabilir. Bir şehir efsanesi de olabilir.
Kim yiyor bu Arby's'i ya?
Biz yiyoruz. Bizim kıvırcık aşkı şaka mı?
<laughs> Kıvır kıvır, çıtır çıtır patatesiyle Arby's. Çok sevenimiz, çok.
Çok sevenimiz çok.
Lezzetli ve taze açık büfe.
5 yıldızlı maşallah.
Sınırsız eğlence. Aley! Erken rezervasyon fırsatları.
Ne güzel esiyor.
Tatilin klasiği.
Slip mayo. Onsuz olmaz.
Şimdi her şey dahil bir yaz. Yazlık yer Migros'ları ve Migros uygulamasında.
Hatırlıyor musun? Lassa'yı aldığın ilk gün tanışmıştın Zeynep'le. O cicim aylarında ne de güzeldi her şey. Sonra tatlı didişmeler sert tartışmalara evrildi. İlişki çıkmaza girdi. Ya operaya formayla gidilir mi? Kara bulutlar ilişkinizin üstünde toplandı. Ay! İşte bu bardağı taşıran son damlaydı. Yol ayrımı.
Zeynep.
Kalp kırık. Sonuçta aşkın garantisi yok. Ama Lassa'nın 5 yıl garantisi var. Türkiye'nin sağlam lastiği Lassa'dan bir ilk. 5 yıl garanti. Sağlamsa
Lassa.
Otobüs yolculuğunda emniyet kemeri şoför kadar yolcular için de yasal bir zorunluluktur. Otobüs kazalarının çoğu yoldan çıkma veya devrilme şeklinde meydana gelmektedir. Meydana gelen bu kazalarda yolcuların emniyet kemeri takmaması araç içerisinde savrulmalarına, araçtan dışarıya fırlamalarına ya da araçla zemin arasında sıkışmalarına sebep olmaktadır. Unutmayın, emniyet kemeri kullanımı can kayıplarını %45, ağır yaralanmaları ise %60 oranında azaltmaktadır. Seyahatiniz sırasında bilmeniz gereken güvenlik bilgileri koltuk arkasında bulunan güvenli seyahat kartlarında bulunmaktadır. Otobüs hareket etmeden önce emniyet kemerinizi gösterilen şekilde ayarlayın ve seyahatiniz süresince takılı olduğundan emin olun.